Ondan sonra ben gideyim sarı olacak. Çünkü eşitsizlik olmuş. Aferin be, aferin be. Hadi 3 sayı.
Hadi canların ya. Sıkıntı yok.
21 12.
Bir.
Maşeta maşeta. Hocam Eylül 3 defa kullandı. Evet 3 var zaten.
Üç var. Sayı tekrarı.
22.
Bu sayı tekrarı yapın. Bir kişi üç, fa- üç fazla kullanabiliyor.
Neyse sayı tekrarı oldu bu.
Üçe kadar.
Hocam bizim e, bizde iki yaptınız.
Üç. Yok üç. Bir daha.
Bu sayı tekrarı sil onu. Bir daha sayıyı. Tamam.
Gel
Tekrar 22'ye. Ilgın. İçeri düşsün. İçeri düşsün.
Hadi kızlar.
İşte böyle.
Güzel.
Aferin kızım. Aferin. Aferin. Bitir. Şunu alın. Servislerle bitirin. Aferin kızım. Aferin. Aferin olur. Aferin bir şey olmaz. Al şunu al. Aferin be. Nasıl çakıyor ya? Bu ne ya? Bana bakın bunu karşılayın. Şimdikini karşılayın hadi bakalım. İşte bu. İşte bu. At. İşte bu. 23. İçeride olsun ona dikkat et. Tamam. Set şimdi.
Bir kaldı gel. Yedek topu vereceğim.
Yedek top.
Neredeydi? Tamam aldım. Set sayısı.
Ilgın içeride olsun diyorum değil mi? İçeride olsun. 24 15 hadi bakalım. İçeride olsun. Bunu karşıla. Karşıla. Aferin kızıma. Aferin işte bu. İçeri, içeri. İşte bu. Ben